Kütüphane.
Yatma vakti geldi.
İyi geceler Peppa, iyi geceler George.
Bana hikaye okur musun lütfen?
Tamam, sana Kızıl Maymun kitabını okuyayım.
Ama her zaman onu okuyorsun. Kızıl maymun banyo yapar, dişlerini fırçalar ve yatıp uyur.
Ah, evet, evet öyle oluyor.
Acaba başka bir hikaye seçebilir miyiz? Mavi kaplan, yeşil örümcek, turuncu penguen. Aa, bu da nedir?
Beton'un harika dünyası.
Ben de onu arıyordum.
Bu senin kitabın mı baba?
Kütüphaneden ödünç aldığım kitap.
Kütüphane nedir baba?
Okumak için kitap aldığın ve okumayı bitirince geri götürdüğün bir yer.
Ama baba domuz bu kitabı geri götürmeyi unutmuş.
Bunu uzun zaman önce almıştım.
Neyse, yarın geri götürürsün. Şimdi yatma zamanı geldi.
Babam hikayesini okuduktan sonra.
Bu hikaye sayılmaz Peppa.
Lütfen oku babacığım.
Pekala. Betonun harika dünyası. Beton, kum, su ve kimyasal maddelerin karışımından oluşan bir inşaat malzemesidir. Birinci bölüm, kum.
Peppa, George ve anne domuz uyuyakaldı. Sabah oldu. Peppa ve ailesi kütüphaneye geldi.
Vay canına, ne kadar çok kitap var.
Şşt, Peppa, kütüphanede sessiz olmalısın.
Ama neden?
Çünkü insanlar buraya sessizce kitap okumaya geliyor.
Sıradaki lütfen.
Bayan Tavşan kütüphaneci.
Merhaba anne domuz. O kitapları iadeye mi geldiniz?
Evet, Bayan Tavşan.
Peki bakalım.
Bilgisayar neden bipliyor?
Yaramazlık yapıp kitabı çok uzun süre saklamış mısınız diye bakıyor.
Ee, bu kitabı uzun zaman önce almış olabilirim.
Oh, merak etmeyin baba domuz. O kadar kötü olamaz. Olamaz. Baba domuz, bu kitabı on yıl önce almışsınız.
Yaramaz baba.
Affedersiniz Bayan Tavşan.
Sorun değil. Şimdi başka kitap alabilirsiniz.
Bayan Tavşan, George ve ben de kitap alabilir miyiz lütfen?
Elbette. Çocuk bölümü burası işte.
<laughs> Aa bak, periler, çiçekler, güzel elbiseler. Merhaba Peppa. Aa, merhaba Deni. Futbolla ilgili bir kitap alıyorum.
Merhaba Peppa. Merhaba Suzy. Hemşirelerle ilgili bir kitap aldım.
George dinozorlarla ilgili bir kitap seçti.
Dinozor.
Bakın ne buldum. Beto'nun dünyadaki macerası.
İşte Kızıl Maymun kitabı.
Kızıl Maymun kitabı olmaz. Bu çok sıkıcı.
Bu farklı bir hikaye. Daha eğlenceli olabilir.
Eminim değildir.
Bir zamanlar kızıl bir maymun varmış.
Oh, banyo yapmış, dişlerini fırçalamış ve sonra yatmış.
Hayır, uzay roketine binip Ay'a gitmiş.
Oo!
Bir dinozorla piknik yapmış, denizin dibinde yüzmüş ve en yüksek dağa tırmanmış. Çok yoğun bir günmüş. Bitti.
Vay canına, yine oku hadi.
Bu kitabı alıp evde okuruz Peppa.
Ama ben şu kitabı almayı düşünüyordum. Yoksa bunu muydu?
İstersen üçünü de eve götürebilirsin Peppa.
Yaşasın!
Önemli olan şu, zamanında getirmeyi unutmamalısın.
Peki Bayan Tavşan.
Elbette bu arada siz de kitabınızı getirmeyi unutmamalısınız baba domuz.
<laughs> Evet, babama hatırlatırım bunu.
Evet Peppa, eminim hatırlatırsın. Hu hu hu.
Bay Patates geliyor.
Yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı
Peppa ve ailesi televizyonda Bay Patates'i izliyor.
Formda kalmakla ilgili programları izlemeye bayılıyorum.
aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı. Şimdi sıra bana yolladığınız bazı güzel resimlerde. Bu bir elma.
Oo.
Unutmayın, meyve ve sebze yemek formda kalmanıza yardım eder.
Ben çok sebze ve meyve yerim.
Egzersiz de çok önemlidir. Bugün beni şehirde yeni bir spor merkezi açılışında görebilirsiniz.
Anne, Bay Patates'i görmeye gidebilir miyiz?
Bir patates görmeye gitmek için çok uzun bir yol Peppa.
Ama o sıradan bir patates değil.
O Bay Patates. Onu görmeye gidebilir miyiz anne lütfen?
O peki.
Yaşasın, yaşasın.
Oh, yaşasın.
Acaba ne zaman gelecek?
Herkes yeni spor merkezi açılışında Bay Patates'i görmeye geldi.
Bakın, işte Bay Patates.
Bay Patates.
Bay Patates.
Aa, hayır, Peppa'ymış. Oh.
Herkese merhaba.
Merhaba Peppa.
Merhaba Peppa.
Suzy seni Bay Patates sanmıştı.
Ama ben Bay Patates'e benzemiyorum ki.
Hayır, sen çok daha büyüksün.
Hayır, Bay Patates benden daha büyük.
Hayır değil, o bir patates. Ve patateslerin boyu bu kadardır. İşte Bay Patates geliyor.
Bay Patates şehre geldi.
Lütfen hepimizin dostu Bay Patates'e hoş geldin diyelim.
Yaşasın! Hey, ne büyük bir patates! Yaşasın!
Bu spor merkezini açıyorum. Harika. Hepimiz egzersiz yapmalı. Sebze ve meyve yemeliyiz arkadaşlar.
Hangilerini yemeliyiz Bay Patates?
Elma, portakal, havuç, domates.
Peki patates?
Hmm.
Neden siz normal bir patates gibi küçük değilsiniz?
Ee,
Çünkü o normal bir patates değil. Onun bacakları var.
Normal patateslerin bacakları olmaz.
O süper patates.
Biz her sabah programınızı izliyoruz.
Çok güzel, harika. Ve bana resimlerinizi göndermeyi unutmayın.
Göndeririz.
Peppa ve arkadaşları oyun grubundalar.
Çocuklar, bugün Bay Patates için resim çizeceğiz, tamam mı?
Yaşasın! Ben ananas çiziyorum.
Ben havuç çiziyorum.
Çok güzel. Sen ne çiziyorsun Emily?
Bir bezelye.
Çok güzel. Ya sen Pedro?
Bir süper patates.
Aa, anladım. George da harika bir domates çiziyor çocuklar. Peppa, sen hangi sebzeyi çizdin bakalım?
Babamı televizyon izlerken çizdim.
Ah, şahane. Şimdi resimleri zarfa koyup Bay Patates'e gönderelim. Olur mu? Ne dersiniz?
Sabah oldu ve Bay Patates'in programının zamanı.
Lütfen hepimizin dostu Bay Patates'e hoş geldin diyelim.
Biz Bay Patates'e zarfın içinde resimlerimizi gönderdik.
Peki zarfı aldın mı?
Seni duyamaz baba. O televizyonda.
Oo, evet tabii ki.
İçi resimlerle dolu bir zarf aldım. Bu domates çok sulu görünüyor.
Bu George'un resmi bakın.
Aferin sana George.
Ama en çok domuz Peppa'dan gelen resmi sevdim.
Vay canına, bu benim çizdiğim resim.
Baba domuzu televizyon izlerken çizmiş. Hmm. Anlaşılan baba domuzun biraz egzersize ihtiyacı var.
Hı? Ne?
Hadi baba domuz biraz hoplayıp zıplayalım.
Oo, pekala.
Yukarı aşağı, yukarı aşağı,
<laughs>
Baba domuz hoplayıp zıplamayı seviyor.
yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı.
Herkes hoplayıp zıplamayı seviyor.
Prenses Peppa.
Peppa ve George'un yatma vakti.
İyi geceler küçük domuzcuklarım.
Büyük anne ve büyük baba domuz akşam yemeğine geldi.
Merhaba.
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 Peppa ve George nerede?
Uyuyorlar.
Ama onları görmeyi çok istiyordum. Bakabilir miyim?
Olur büyükanne domuz ama çok sessiz ol.
Büyük anne domuz. Büyük anne domuz.
Merhaba küçük canlarım. Uyuyor olmalıydınız.
Bize masal anlat hadi.
Tamam ama hemen uyuyacağınıza söz verirseniz anlatırım.
Masaldan sonra uyuyacağız. Tamam.
Tamam. Evvel zaman içinde...
Pony Pedro adında bir çocuk varmış. Sihirli bir fasulye bulmuş.
Ah evet, Petro fasulyeyi ekmiş. Göklere kadar uzanan devasa bir fasulye çalısı büyümüş.
Aynen öyle işte.
Petro fasulye çalısının tepesine tırmanmış ve orada...
Korkunç bir dev bulmuş. Ama bunu istemiyorum. Ben prensesi istiyorum.
Ah evet, orada güzel prenses Peppa'yı bulmuş. Ve cesur şövalye Sir George'u.
Ve en nefis yemekleri pişiren bir aşçıyı. <laughs>
Anne domuz, baba domuz ve büyük baba domuz yemek yemek için bekliyor.
Gidip büyükanne domuz nerede kalmış bir bakayım.
Masalda sonra ne oluyor?
Yaramaz büyükanne domuz. Ufaklıkları uyandırmışsın.
Ama masal bittiği zaman uyumaya söz verdik büyük baba.
Masal bitirmekte çok iyiyimdir büyükanne domuz. Sen aşağı in, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Bir çocuk, fasulye çalısı, güzel prenses, cesur bir şövalye ve güzel bir yemek pişiren bir aşçı var.
Evet, güzel bir yemek yedikten sonra herkes uyuyup kalmış tabii, bitti.
Sonra uyandıkları zaman bir sihirbaz gelmiş.
Sihirbaz mı?
Evet, bir sihirbaz. Büyük bir sihir gösterisi yapacakmış.
Ha ama...
Sonra korkunç bir ejderha gelmiş. <laughs>
Büyük anne domuz, anne domuz ve baba domuz hala yemek yemek için bekliyor.
Bu masal pek işe yaramıyor galiba.
Ben masalların sonunu getirmekte uzmanım. Şimdi onları hemen uyuturum.
Korkunç bir ejderha.
Peppa, George, yatağa bakalım.
Ama büyük babam daha masalını bitirmedi ki baba.
Masalı ben bitiririm. Merak etmeyin, hemen geliyorum.
Tamam. Bir çocuk, fasulye çalısı, şato, güzel bir prenses, cesur bir şövalye, bir aşçı, bir sihirbaz ve korkunç bir ejderha var.
Ve çok aç bir kral. Böylece güzel bir akşam yemeği yiyip sonsuza dek mutlu yaşamışlar ve bitti.
Sonra da bir parti vermişler. Ve bütün arkadaşları oraya gelmiş.
Tamam, şu işi halletsem iyi olacak. Baba domuz.
E, uyumak üzerelerdi.
Teşekkür ederim. Artık ben devralayım.
Masalı bitirmen gerekiyor anneciğim.
Tamam, çabucak bana neler olduğunu anlatın.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzun uzun zaman önce...
Anne domuz uzun zamandır yukarıda.
Horlama sesi duyuyorum.
Sonunda Peppa ve George uyumuş.
Ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Bitti.
Peppa, George?
Şşş, annem uyuyor.
<laughs> Anlaşılan masal anlatmakta en ustamız Prenses Peppa'ymış.
Aynen öyle. Benim. <laughs> Yetenek günü.
Peppa'nın oyun grubunda bir gün daha sona erdi.
Çocuklar, yarın yetenek günü.
Yetenek nedir?
Yetenek, yapmayı sevip iyi yaptığımız bir şey.
Ben televizyon izlemeyi seviyorum. Bu işte çok iyiyim.
Yaparken sizi izlemekten hoşlanacağımız bir şey düşünün. Benim yeteneğim gitar çalmak.
Aileler çocuklarını almak için okula geldi.
Yarınki yetenek günü için yapacak bir şey düşünmeyi unutmayın, olur mu?
Peppa ve George için yatma zamanı.
Ben daha yatamam ki. Yarınki yetenek gösterisi için bir şey bulamadım.
Ama senin bir sürü yeteneğin var Peppa.
Evet, ip atlayabilirim. Şarkı söyleyebilirim. Parla parla küçük yıldız. Dans edebilirim. Bir yetenek seçmek çok zormuş. Pek çok şeyde iyiyim çünkü.
Canını sıkma, yarın karar verirsin.
Tamam.
Bugün yetenek gösterisi günü.
Benim yeteneğim ip atlamak, şarkı söylemek ve dans etmek. Dün gece hepsinin provasını yaptım.
Ben de dün gece televizyon izleme provası yaptım.
Bu bir yetenek değil ki. Madame Gazel de söylemişti.
Peki ne yapabilirim?
Önce kim yeteneğini göstermek ister? Köpek Deni?
Davul çalabiliyorum. Daha yüksek sesle de çalabilirim.
Hayır, çok güzeldi Deni.
Ne?
Pony Pedro, senin yeteneğin nedir bakalım?
Sihirbazlık numaralı. <clears throat> İşte bir bardak su. Islak ve saydam. Şimdi gözlerinizin önünde suyu yok edeceğim. Lütfen gözlerinizi kapayın. Şimdi gözlerinizi açın.
Su yok oldu.
Teşekkür ederim.
Fil Emily.
Ben size flüt çalacağım.
Peki senin yeteneğin nedir Rebecca?
Özel bir ses çıkarabiliyorum. Ama sadece parmak uçlarına kalktığım zaman çıkarabiliyorum.
Bu çok güzeldi.
Evet ama ben ne yapabilirim?
Kendi, senin yeteneğin neymiş bakalım?
İp atlamak. Ben de ip atlayacaktım. Ama hala dans edip şarkı söyleyebilirim.
Benim yeteneğim şarkı söylemek. Parla parla küçük yıldız.
Neyse ki hala dans edebilirim.
Koyun Suzy, senin yeteneğin nedir?
Dans etmek.
Hayır, dans edemezsin.
Olamaz. Dans etmek Peppa'nın son yeteneğiydi.
Evet çocuklar, herkesin farklı bir yetenek sergilemesi çok güzel. Evet, geriye kim kaldı? Peppa.
İp atlayacak, şarkı söyleyecek ya da dans edecektim. Ama hepsini yaptılar.
Yetenek herhangi bir şey olabilir Peppa.
Ama televizyon izlemek olamaz.
Mesela yapmayı çok sevdiğin bir şeyi düşün.
Buldum. Çok iyi olduğum bir yeteneğim daha var.
Peppa'nın yeteneği ne olabilir acaba?
Benim özel yeteneğim, dünyada en iyi yaptığım şey kocaman çamur birikintilerinde zıplamak.
Peppa çamur birikintilerinde zıplamaya bayılıyor. Herkes çamur birikintilerinde zıplamaya bayılıyor.